19. Yüzyılın sonları Osmanlı Devleti modernleşme ve merkezi otoritesini güçlendirme çabalarının ortasındaydı. Tanzimat ve ıslahat fermanlarıyla başlayan bu süreç artık daha sistematik bir düzenleme gerektiriyordu. Avrupa devletlerinin anayasaları ve modern devlet yapılarından etkilenerek Osmanlı Devleti de kendi anayasasını hazırlama ihtiyacı hissetti. Bu anayasayın adı Kanun-i Esasi olacaktı.
Devletimiz yeni bir yönetim anlayışına ihtiyaç duymaktadır. Halkın temsil edildiği, hakların garanti altına alındığı bir sistem inşa etmek zorundayız. Kanun-i Esasi bu hedefin önemli bir adımıdır.
1876 yılında Sultan IV. Abdülhamid, Osmanlı Devleti'nin ilk anayasasının hazırlanmasına onay verdi. Mithat Paşa liderliğindeki bir komisyon, Avrupa anayasalarından esinlenerek Kanun-i Esasi'yi hazırlamaya başladı. Bu komisyonun çalışmaları hem Osmanlı Devleti'nin mevcut yapısına uygunluk hem de modern bir devlet anlayışının gerekliliklerini karşılamak üzere şekillendi.
Anayasamız, Osmanlı Devleti'nin çok uluslu yapısını dikkate alacak ve tebaaların haklarını eşit bir şekilde garanti altına alacaktır. Padişahın yetkileri korunacak, ancak meşveret sistemiyle halkın sesi de duyulacaktır.
Kanun-i Esasi, Osmanlı Devleti'nin ilk anayasal belgesi olarak devletin temel yönetim yapısını ve halkın haklarını tanımlıyordu. Bu belgeye göre Meclis-i Mebusan ve Meclis-i Ayan adıyla iki meclisli bir parlamento kuruldu. Padişahın yetkileri korunmakla birlikte kanun yapma sürecinde meclisle işbirliği yapılması zorunlu hale getirildi. Osmanlı tebaasının tamamı din ve irk ayrımı olmaksızın kanun önünde eşit kabul edildi. Kişi hakları, ifade özgürlüğü ve mülk edinme hakkı gibi temel haklar garanti altına alındı.
Osmanlı tebaasından her birey hukuk önünde eşit olup can ve mal güvenliği devletin teminatı altındadır.
1876 yılında Kanun-i Esasi Sultan Doturuni Abdülhamid tarafından resmen ilan edildi. Bu ilan, Osmanlı Devleti'nde halkın yönetimde temsil edilmesini sağlamaya yönelik en büyük adımdı. Meclis-i Mebusan'da milletvekilleri, Osmanlı'nın farklı etnik ve dini topluluklarını temsil ediyordu. Anayasanın ilanı halk arasında büyük bir heyecan uyandırdı. Hepimiz bu yeni düzenin getireceği değişiklikleri merak ediyorduk. Bu, Osmanlı'nın çağın gereklerine ayak uydurduğunu gösteren bir adımdı.
Kanun-i Esasi'nin ilanıyla birlikte Osmanlı Devleti anayasal bir düzenin ilk adımını atmış oldu. Ancak Sultan Dotrone Abdülhamid'in Meclisi feshederek işlevsiz hale getirdiği istibdat dönemi anayasanın uygulanmasında büyük bir engel teşkil etti. Yine de Kanun-i Esasi Osmanlı modernleşmesinin temel taşlarından biri oldu.